Yani benim kendi yaşadığım süre içerisinde Türkiye'de üçüncü kere bir dibe vurma görüyoruz. Türkiye artık 19 yıl sonra yepyeni bir sayfa açıyor. Türkiye'de hiç kimse kendisini üvey evlat hissetmeyecek.
Ekonomi konusunda bilmem ne olur. Ali Babacan'a güvenmiyor musunuz?
Ülkemizi intikamdan, rövanştan beslenen azgın bir azınlığa bırakmamakta da kararlıyız. Başka ülkeler için ilham kaynağı olacağız. Bunu yaptık. Gerçekten belli dönemlerde Türkiye'nin elde ettiği başarılar pek çok ülke için ilham kaynağı oldu. Pek çok ülke bizi model ülke olarak gördü. Bunu yaptık. Tekrar olur. Hiç endişeniz olmasın. Siz müsait bir yerde inecekseniz biz de inşallah bu emaneti teslim alacağız.
Şimdi bu yaşa geldim. Güney Kore'nin milli geliri bizim 4 katımız oldu. Kişi başına düşen milli geliri bizim 4 katımız oldu. Sadece benim hayatımda yani. Benim ilkokula başladığımla bugün arasında.
Yemekleri de fena değil bu arada.
<laughs>